Merhaba, Mastercam X yedi eğitimlerimize Mastercam X yedi versiyonunun çıkmasıyla birlikte hemen başladık. Mastercam X altı eğitim setini alanlara Mastercam X yedi eğitim setimizi küçük bir ücret karşılığında göndereceğiz. Ve dolayısıyla güncellemelerden ve bu yeni özelliklerden eski eğitim setimizi alan müşterilerimizi mağdur etmemiş olacağız. Mastercam X yedi versiyonu ile birlikte arkadaşlar Mastercam kendini yeni takım yolu stratejilerini adapte etmiş oldu. Özellikle iki D High Speed takım yollarında ve Surface High Speed Mill takım yollarında ve beş eksen işleme komutlarında ciddi değişikliklere gidilmiş. Yeni bir N C arayüzü oluşturulmuş. Post aldığımız arayüzü değiştirmişler. Design komutlarımız içerisinde ekstra özellikler eklenmiş. All Axis gibi özellikle beş eksen multi axis delik delmelerde çok önemli avantajlar sağlıyor. Bunun gibi birçok yenilik. Bu yenilikleri anlatan ve daha önceki eğitim setimizde Mastercam X altı versiyonundaki eksik kalan, sizin tarafınızdan bize bildirilen eksiklikleri de gidermek amacıyla bir Mastercam X yedi eğitim seti hazırladık. Mevcut Mastercam X altı eğitim setimizin yanında bu videolara ek olarak, bu videolardan herhangi bir çıkarma yapmadan ek olarak ekstra videolar hazırladık ve eğitim setimizin kapsamını daha da genişletmiş olduk. Buradaki amacımız yeni eğitim setimizle birlikte eski setteki eksikliklerimizi gidermek ve güncellemelerimizle, Mastercam'in yapmış olduğu güncellemelerle biz de bu güncellemeleri size hızlı bir şekilde aktarmış olacağız. Arkadaşlar özellikle C A D C A M sektöründeki software yazılım firmaları güncellemelere çok önem vermektedir. Gelişen teknolojiyle birlikte, gelişen C N C tezgahlarındaki ekstra özelliklerle birlikte bu özelliklere ayak uydurabilecek N C kodlarının çıkartılması sürekli yenilenmeyle gerçekleşir. Dolayısıyla yeni versiyonu sürekli takip etmeye çalışalım ve yeni versiyonu edindiğimizde bu yeni versiyonun özelliklerini de hemen öğrenip kullanmaya çalışalım. Bunun için arkadaşlar yapmanız gereken şey çok basit. teknikokul nokta net sitemizden ve cadcamokulu nokta net sitemizden bizleri takip edeceksiniz ve yeni versiyondaki güncel özellikleri en hızlı ve doğru bir şekilde bizden öğreneceksiniz.
Web sitelerimizi sürekli geliştiriyoruz, yeni şeyler ekliyoruz. Lütfen bizlere feedback vermeye, geri bildirim vermeye devam edin ki biz kendimizi daha iyi bir noktaya taşıyabiliriz. Her zaman en iyisi olmaya çalışacağız ve her zaman bir eksiğimiz olduğunu bileceğiz. Ve bu eksiklikleri de her zaman yenilemeye çalışacağız. Bizim buradaki amacımız dünya standartlarındaki kaliteli üretimi Türkiye şartlarında da, Türkiye ortamında da, ülkemize de getirebilmek. Ki artık ülkemiz sanayi devrimini gerçekleştirmeye başlamış durumda ve daha kaliteli, daha özel, daha spesifik işlere girmeye başladı. Dolayısıyla artık kaba talaş kaldırma gibi işlerin yanında Integrex tezgahlarıyla, multi işlem tezgahlarıyla, beş eksen işlemlerle, C eksen tornalarla bu yelpazemizi genişletiyoruz. Dolayısıyla C A D C A M sektöründeki gelişmeleri çok iyi takip etmemiz gerekmektedir. Özellikle yeni çıkan versiyonları çok iyi takip edelim ve yeni çıkan versiyonları en ince ayrıntısına kadar incini cincini çıkartıp inceleyelim arkadaşlar. Bizim gözümüzden kaçan kısımları lütfen bize bildirin. Görsel eğitim setimizde olmayan bir video, sizin istediğiniz bir video varsa lütfen bana bildirin ve en kısa zamanda bunu eğitim setimize ekleyelim. Arkadaşlar geri bildirimlerimiz için lütfen günaydın emre et hotmail nokta com adresine mail gönderelim. Eğitim seti taleplerimizi de buradan karşılıyoruz. Yeni bir eğitim seti talep ettiğinizde lütfen bu e-mail adresinden irtibata geçelim ve size yeni eğitim setimizi gönderelim. Telefon numaramız da sıfır beş yüz beş dört yüz doksan yedi sıfır yedi seksen bir olarak kayıtlayabilirsiniz. Eğitim seti almanız şart değil. Program hakkında herhangi bir bilgiye veya herhangi bir dokümana ihtiyacınız olduğunda benimle irtibata geçebilirsiniz. Teknik eğitimde bizi takip etmeye lütfen devam edin.